Dikkat dağınıklığı, odaklanamama var. Çocuklarım için ne yapabilirim? Ha, ne yapabilirim? Ormus Gold. Ormus Gold. Ormus Gümüş. Evet. Her şey var ama burada masada yok. Bir bakalım. Ay. Ormus Gold. Ormus G M S. Allah'tan burada yakında varmış. <laughs> Ormus Gold. Bor, çinko, mangan, demir, bakır, sodyum, potasyum, magnezyum vesaire içerir. Altın, gümüş. Beyindeki ağır metalleri temizler. Kimyasalları temizler. Beyni adeta resetler. Böylece ne olur? Odaklanamama, dikkat eksikliği gibi sorunlar ortadan kalkar. Çünkü Ormus Gold ağır metalleri, kimyasalları, bunun içerisinde bor da var, bağlar. Bor, alüminyumun zıttı bir element. Alüminyum tüketmiş olduğumuz bütün hazır gıdalarda var. Çikolata, jelibon, kek, gofret falan filan hepsi neyle ambalajlanır? Hatta çerez falan filan alüminyum folyo. Alüminyum gıdaya, gıdaya, gıdadan kana karışıyor, beyne gidiyor. Beyindeki nöronları bozuyor, sinir hücrelerini bozuyor. Fakat bor girdiği zaman ne oluyor? Alüminyum yerim dar diyor, kaçıyor. Borla alüminyum zıttı, ikisi bir zıt bir element. Birbirinin zıttı. Bor olan yerde alüminyum, alüminyum yerde bor olmaz. Birbirinin zıttı. Bor girdi mi beyinden alüminyum çıkar. Kireç varsa kireçler çözülür. Magnezyum var. Magnezyum dört yüz çeşit enzimin kofaktörü, yani beyni. Enzim çalışması için magnezyuma ihtiyaç var. dört yüz çeşit enzim. üç yüz çeşit enzimin çalışması için çinkoya ihtiyaç var. E ben sağlıklı besleniyorum. <laughs> Nereden sağlıklı besleniyorum? elli yıldır Türkiye'de insanlarımız sağlıksız besleniyor. elli yıl. Nereden biliyoruz? Rahmetli babam, ben on bir on iki yaşlarındaydım. Bizim köye, yani bundan elli elli bir yıl önce. Aa, ne zaman oluyor ya? yetmişte işte. Bizim köye ziraat hmm, Ziraat Kurumu bir gübre göndermişler, vermişler. O sene çok gübre dağıtıldı. Göz taşıydı, bakır bilmem ne vesaire vesaire. Vatandaş bol bol gübre serpti tarlasına. O verim çok olacak, seviniyorlar. Arkasından bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı ki o biçim. Yağmurdan hemen sonra ırmakta ne kadar balık var öldü. Zehirlendi kimyasal. İlk defa böyle bir ölüm gördük hayatımızda. Bizim köyde. İlk defa balık diye bir şey kalmadı ırmakta. İlk defa bizim köyde böyle bir olay yaşandı. O gübrelerin ağır metalleri, kimyasallar, hepsi, D D T falan hepsi vardı. Hepsiyle zehirlendi. Balık yok. Hala bizim köyde tabii ki gübre devamlı atmaya çalışıyorlar. Hatta bir firma gelmiş bizim köyde tarlaları alıyor, icara patates ekiyor. Patatesi de hormonlu patates. Kavun, karpuz kadar patates. Şöyle yumruk kadar olanlar almıyorlar. Bunlar işe yaramaz diyorlar. Kavun kadar, karpuz kadar patates mi olur ya? Hormonlu, ilaçlı patates. Benim orada bizim tarlayda almak istemişler. Benden habersiz bir tanesi bakıyordu, o vermiş. Bir daha istediler, asla dedim. Tarla boş kalsın. Para pul istemiyor. Ama patates ekilemez. Zehirleyemezsin. Aa, köydeki tarlalara sarı kantaron ve güvey otu ektim. O da Allah'tan olmadı. Yandı böyle şey gelince bir don oldu. İlk defa Mayıs'ta don oldu. Filizler böyle böyle çıkmıştı. Hepsi kurudu gitti. Bir tane şey çıkmadı. Neyse, önemli değil. Yani tecrübe edilmiş oldu. Şimdi patates, çips için patates ekilen patates nedir? Çöp, zehir, hormonlu. Ben gördüm. O çipsi çocuklarınız yiyor. Hormonlu çips. Bizim köyün karşısında bir köy var. Onlar da patates ektiriyorlar tarlalarına. Bir tanesi de tabii küçük patateslere müsaade etmiş, toplayıp yiyebilirler diye köylülere bırakmışlar. Arkadaş, Vatandaş yemiş. <laughs> Bir atasözü var. Bedava sirke baldan tatlıdır diye. <laughs> Toplamışlar nasıl olsa bedava. Hem hayvanları hem kendileri bol bol patates yemiş. Adam bir hastalanmış. Mert ismi. Adam kaloriferin üstüne oturuyor, donuyor. Sobanın yanına duruyor, ölüyor. Şey mi? Fayda etmiyor. Saunaya gidiyor, terlemiyor. Donuyor. Ölüyor. Ben aradı şöyle şöyle oldu da böyle böyle oldu. Sen ne yedin dedim ya. Zehirlenmişsin. Patates yedim dedi. Bizim köye patates ekiliyor da ondan mı oldu acaba? Tabii hormon. Ne yapacağız? Bakacağız çaresine dedim. Şu şu ürünleri kullan. Kloralla seti B. Kullandı kullandı. Denemek için tekrar saunaya gitmiş. Saunaya gidiyor adam terlemiyor. Vücudu çökmüş yani sistem çökmüş. Saunaya gitmiş. Şakır şakır terlemiş. Ben arıyorum. İlk defa terledim. Çok iyiyim. Çok rahatım. Allah razı olsun. Dua ediyorum. Evet, şimdi arada sırada beni arıyor. E şöyle bir hasta var. Bunun için ne tavsiye edersin? Böyle bir hasta var. Ne tavsiye edersin? Ha, bayimiz gibi çalışıyor. <laughs>